Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, bundan önce çektiğim videoda arkadaşlar, SonOyuncu Titanium'da çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. 100k artı kaktüs farmı artı itemler arkadaşlar. Katılım şu anda çok az arkadaşlar. Hemen aşağıdan kanalıma girip videoya tıklayıp katılabilirsiniz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte SonOyuncu Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle direkt ortaya gidelim arkadaşlar. Şöyle bundan önce çektiğim videoda arkadaşlar Titanium'da çekiliş yaptık arkadaşlar. Ona da tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Arkadan adam geldi. Evet, hayırlı olsun. Bu bizi alacak arkadaşlar. %100. Tamam. Ya biz seni alacağız koçum, ya sen bizi alacaksın adamım. Oo, kılıcımız yokmuş ki bizim. Kaç o zaman. Kaç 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 kaç. Aa, biz bittik arkadaşlar. %100 bittik. Tabii ki. Hemen kaçalım arkadaşlar biz. Nereye kaçacaksak? Bir kılıç bulayım var ya sizin. İyi dediğinizde. Böyle bir saniye bir saniye, siz savaşmaya devam edin enayiler. Aa, ben bir kılıç bulsam var ya, sizi öttüreceğim de. Balta buldum, hemen şöyle gidip şunu öttürelim arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, sen bizi öttüreceksin mi? Lan lan. Arkadaşlar baltayla ben hiç güzel oynayamıyormuşum diyecektim. Şöyle kılıç geldi. Şu şu şu. Şöyle kafalı alalım. Şöyle. Dur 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 dur. Kankacığım kusura bakma ama düş sen. Sen düş. Sen bir düş. Şöyle bir ayarlayalım. Hemen beleşlik yapacağız arkadaşlar. Şöyle uğa geber geber. Hadi hadi. Ya kardeşi ya. Yok, bu çıkmaz. Neyse ya. Ben ortada beklerim ki. Beklerim ki. Allah. Gel hadi ya. Şöyle şöyle gidelim. Ağacın arkasına saklanmış arkadaşlar. Bak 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 bak. Oğlum Ender Pearl'ün de yok. Oradan kaldın sen. Seni oradan çıkartmam ki ben. Hadi bakalım hadi. İnşallah yoktur Ender Pearl'ünü.
Kardeş sen oraya gidersen biz atarsın. Öyle gidelim hadi. Ne kanser bir oyuncusun ya. Şöyle. Yani arkadaşlar katılım çok az çekilişe. Yani katılın derim yani. Diyorum yani. Yes! Arkadaşlar. Mikrofonum bir de arkadaşlar kötü, sesim kötü çıkabilir. Kusura bakmayın, şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. Herkesten. Adam oraya ev yapıyor arkadaşlar, evet. Kartopu var mı? Kartopu. Aha, bir tane bak, bir tane çok tehlikelidir ha. Kanka sen orada kaldın ya. Geber. Oha ya, gitseydi var ya. Aha, şimdi bittin kanka. Kanka sen bittin kanka. Kanka senin akıl. Şöyle hemen hemen büyülü setleri giyelim arkadaşlar. Full büyülüyüz. Tamam. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok şu anda. Sıfır sıkıntı. Adamı paramparça edeceğiz birazdan. Şimdi şunu al şöyle. Şu tamamdır. Oo. Neyse atmasını öğrendim. Koçum. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tamam. Şöyle yapalım hemen. Ağzına tüküreyim. Şöyle kaç kaç. Allah belanı versin. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.